Ben daha Selçuk İnan demeden sevgili Selçuk geldi. Hiç, hiç önemli değil. Aynen, yok, hiç hiç sorun değil. Ee,
Gelmeniz hem bizi hem de diğer insanları çok mutlu etti eminim ki.
Sağ ol. iki bin on üç iki bin on dört kadrosu e, daha iyiydi. İçinde olduğum için değil, öyle hissediyorum. Hangisinde oynamak isterdiniz derseniz tabii ki o takımda oynadım ama bu takımda da oynamak isterdim. Çünkü hakikaten çok önemli oyunculardan kurulu bir takım şu andaki Galatasaray takımı. Ee, bu tür oyuncuları buraya getirmek, bir araya getirmek gerçekten çok zor. Ee, bu yüzden de tebrik etmek lazım oyuncuları buraya getiren kişileri. Ama bu takımda da oynamak isterdim. <laughs> Ne yalan söyleyeyim. Ee, İzlanda'ya karşı attığım gol milli takımda <laughs> çok mutlu olmuştum. Şöyle ki, e, tamam evet golün anlamı çok büyüktü. E, Galatasaray'da attığım goller genelde bir tek Galatasaraylılar sevindirdi. Ama o gol e, bütün ülkeyi sevindirmişti. O yüzden beni ayrıca mutlu etmişti. E, tabii golün zorluğu, anlamı da <laughs> başka bir seviyedeydi ama en mutlu olduğum an. Hatta şöyle söyleyeyim size, golü attıktan sonra unuttuğum tek an oydu yani. O an bende yok. Bir dakikalık alan an yok. Hani koşmuştum ya golden sonra. O, o, orayı hatırlamıyorum yani. Tabii dokuz sene futbolculuk, iki sene de yardımcı antrenörlük, on bir sene boyunca Galatasaray'a hizmet etmiştim. Ee, orada da futbol bıraktım. Aslında oraya giderken değişik duygular içerisindeydim. Ee, bizim için de çok önemli bir maçtı Kasımpaşa için. Galatasaray için de keza öyle. Oraya ilk gittiğimde e, açıkçası bir yabancı gibi hissettim doğruyu söylemek gerekirse. Çünkü ben hep sol taraftaki kulübeye alışığım. İlk defa sağdaydım. O biraz e, tuhaf gelmişti, değişik gelmişti. E, hani evden ayrılırsınız ve okumaya ya da bir yere gidersiniz ya, sonra geldiğinizde her şey değişmiş olur, bambaşka olur. Biraz öyle hissettim doğruyu söylemek gerekirse. Bu da böyle biraz benim içimi böyle biraz yaktı. Bir burukluk vardı. Ee, ama o an e, evet buraya tekrar gelmeliyim ve o anları tekrar yaşamalıyım diye düşündüm.
O zaman ileride de böyle hayal.
Hoca olarak inşallah ileride. Nasip olursa e, oraya da bizi layık görürlerse yaptıklarımızdan sonra inşallah olur.
Tam da o soruya geçiyordum. Antrenörlük kariyerinizi Türkiye'de mi sürdürmeyi düşünüyorsunuz? Yoksa Avrupa Liglerinde bir kariyer hedefiniz var mı? Yeni başladığınız bu serüvende neler hedefliyorsunuz? Hayalleriniz neler?
Futbolculuk zamanımda e, gerçekleştiremediğim bir e, hedefim, hayalim vardı tabii. Avrupa'ya gitmekti. E, onu e, başaramadım demek istemiyorum. Öyle bir şey e, denk gelmedi. Bırakamadım Galatasaray'ı doğruyu söylemek gerekirse. Hep e, hayalimdi. Futbolu orada bırakmak da e, önemli bir şeydi benim için. Bir ara bir düşündüm Avrupa'ya gitmeyi. E, ancak o dönemki hocalarım, yöneticilerim e, burada devam etmem gerektiğini, burada bana ihtiyaçları olduğunu söylediler. Hocalıkta da böyle oldu. Devamında antrenörlüğüm de öyle oldu. Dolayısıyla Avrupa'ya gidemedim. Ama hocalıkta bunu gerçekleştirmek istiyorum.
Anlıyorum.
Ya yaptığım hiçbir şeyden pişmanlık duymadım ama nedense keşke gitseydim diyorum. <laughs> Yani evet.
Değil mi?
Gitmeme nedenlerini içeride anlatmıştım sana. Şimdi
İsterseniz burada da arkadaşlara bahsedebilirsiniz kısaca.
<laughs> bu aslında birçok kez böyle bir fırsat geldi ama son fırsatı anlatayım. Ee, iki bin on dört on beş sezonunda şampiyon olmuştuk. Türkiye Kupası'nı da kazanmıştık. Süper Kupayı da almıştık. O dönem zaten hep alıyorduk. Şimdi iyi, iyi dönemimizdi yani. <laughs> Sonrasında e, dördüncü yıldızı da takmıştık. O dönem bir de evlendim. Yani her şey o iki bin on beş yılında her şey olmuştu. Golü de iki bin on beş yılında atmıştım. Yani iki bin on beş yılı benim için ayrı bir yıldı. Ee, o zaman Leicester City beni istemişti Premier Lig'de. Bunu da belki de ilk defa anlatıyorum. Şimdi Galatasaray'da çok iyi bir durumdayım. Çok iyi bir takım var. Çok iyi bir arkadaşlık var. Ee, Premier Lig'de otuz yaşındayım. Belki de bir daha Premier Lig'den teklif gelmezdi. Ee, ki muhtemelen öyle olacaktı. Öyle de oldu. Gideyim mi gitmeyeyim mi diye çok düşündüm. Ee, o zaman yeni evlenmiştik. Ee, birçok şeyi değiştirmem gerekiyordu hayatımda. Ee, hocalarımla biraz görüştüm. Onlar çok istemiyordu Galatasaray'dan ayrılmamı. Benim kafamda e, ufacık da olsa bir hani o hayali gerçekleştirme vardı. Sonra dedim ki ya Galatasaray'dayım. Ee, Türkiye'nin en büyük kulübünde, Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorum. Takımın kaptanıyım. Ee, bu kadar başarılıyız. E, şimdi Leicester City'ye gideceğim. Belki bir şeyler istediğim gibi olmayacak. E, belki küme düşebiliriz dedim. O sene Leicester City şampiyon oldu. <laughs> Gitmedim. Ama <laughs> öyle e, o son e, tren oydu. Onu da kaçırdık. Gitmedim. Öyle bir karar verdim. Ve Galatasaray'da futbol bıraktım. Bir de maça geleceğim burada. Maç yapacağız beraber. Sizi de bekleriz.
Tüm arkadaşlar geçebilirsiniz bu arada isterseniz.